Bartuküçükçağlayan. Buna bir baktım. Bütün fotoğrafları da bu herhalde biraz da LGBT modeliyle ortalıkta gezinen tiplerden bir tanesi. Festival alanında diyor çadırlarda sevişme oldu mu? Oldu. Alkış. Dışarıdan gizlice içki sokuldu mu? Evet. O da yapıldı. Pişman olacağınız günahlar işlediniz mi? Pişman olacağınız işler yaptınız mı? Evet, onu da yaptık. İşte festival budur diyor bize. Bu toplumu böyle zehirlediler. Böyle zıvanadan çıkardılar. Fuhuşu, alkolü, uyuşturucuyu, günahları, yasakları meşru gösterdiler. Güzel gösterdiler. Çünkü niye? Az önceki yayının başında söylediğim tez. Adam kendi hayatı pislik olunca istiyor ki herkesin hayatı pislik olsun. Kendi hayatında ahlaki hiçbir şey olmadığı için istiyor ki hiç kimsenin hayatında ahlaklı bir tavrı, bir duruşu olmasın. Çünkü o zaman meşrulaşacak. Herkes içerse, herkes fuhuş yaparsa, herkes günah işlere bulaşırsa, herkes sapıtırsa o zaman diyor ben de legalleşeceğim diyor. Ben de normalleşeceğim. Şimdi bir yanda Rize'de 600 tane hafızlık öğrencisi görüyorsun. Hepsi tertemiz, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'ini kendi aklına, fikrine işlemiş 600 tane genç görüyorsun. Öbür tarafta içtik mi, fuhuş yaptık mı, günaha girdik mi, işte festival budur diye açıklama yapan bir zümre daha görüyoruz. Hak ve batıl dediğimiz nokta burası. Senin bakacağın nokta, senin devreye gireceğin yer, ben hangi ekibin içerisine dahilim? Benim gönlüm nereyi istiyor? Bu sapıklıkları, bu pislikleri yapan ekibe mi meyledeceğim? Yoksa hayatını anlamlaştıran, hayatını kaliteli bir hale getiren, bu toprakların bir evladı gibi giyinen, bu toprakların evladı gibi davranan, konuşan bu ekibin içerisine mi dahil olacağım? İsmet Özel'in çok güzel bir tarifi vardır bu konuda. Diyor ki rahmetli annem bana dua ederken derdi ki bana, Rabbim seni ve bütün ümmeti Muhammed'i korusun. Ben diyor o gün anladım hangi gruba mensup olduğumu. Ben ümmeti Muhammed ekibinin içerisindeyim diye. Ümmeti Muhammed ekibinin içerisindeyim. İşte sen de burada kendin bu kararı vereceksin. Baba hani ben neredeyim? Bunlar olacak mı? Olacak abi. Bu ülkenin içerisinde sapıkça davranan, ahlaksızca davranan, ateşe tapan, puta tapan, insanlıktan çıkan, hayvandan daha aşağıya olan. Bakın melek bulunduğu statüden ayrılamaz. Yani melek insan olamaz. Veyahut da haşa melek hayvan olamaz. Veyahut da hayvan insan olamaz. Melek de olamaz. Onların konumları, statüleri bellidir. Ama insanın meleğin üzerine çıkma ve hayvandan daha aşağıya olma gibi bir özelliği vardır. İnsan değişkendir. Ya yaşantınla, tercihlerinle, gayretinle, samimiyetinle, yüreğinle, imanınla meleğin üzerine çıkabilirsin. Ondan daha üst bir makama ulaşabilirsin. Veyahut da yediğin haltlarla eğlence, zevk, tercihlerin, taleplerin, beklentilerin, girip çıktığın ortamlarla hayvandan daha aşağıya olabilirsin. İşte burada karar senin. Sen Rize'de hafızlık yapıp gururla, şerefle, ailenin göğsünü kabartarak, şehirdeki herkesin duasını ve alkışını alarak bir yol mu yürüyeceksin? Gönlün, ömrün böyle bir ekibin içerisine mi dahil olmak istiyor? Yoksa ne idüğü belirsiz, bu topraklarda daha önce hiç gözükmeyen, son dönemde nereden geldiği belli olmayan, ahlaksızlıkta, terbiyesizlikte, bencillikte, fuhşiyatta sınır tanımayan ve yediği bu haltları da özgürlük adına yapan, bu haltları yedikçe, bu gaya kuyusuna düştükçe daha da medenileştiğini iddia eden bu hastalıklı ekibin içerisine mi gireceksin? Buradaki tercih senin. Ama şunu söyleyeyim. Kötülerin sesi bu ülkede çok daha fazla çıkıyor, sayıları az olmasına rağmen. Yani bugün şu festival adı altında sapıklıklarını icra ettikleri o etkinliklere katılanların sayısı bu ülkede %1, %2'yi geçmez. Veyahut da gençler üzerine baktığımız zaman %5'lik, %10'luk bir kesimdir. Ama helal süt emmiş, bu dünyaya niçin gönderildiğinin farkında olan, kendisine emek veren, öğretmeninden, annesinden, babasından, amca dayılarından, dostlarından, aile büyüklerinden bir şeyler alıp bir yol belirleyen, ailesinin yüzünü her daim pak tutmak için uğraşan, ailesine onur gurur yaşatan, Müslümanca bir hayatı tercih ederek Allah'ın Resulüne hak ettiği bir kulluğu yapmaya gayret eden, bir ümmet şuuruyla hareket eden, o Resulullah'ın kaliteli ümmetinin içerisine girmeye gayret eden gençlerimizin sayısı çok fazla ama görünür değiller. Çünkü onlar sabahtan akşama kadar sosyal medyada goy goy yapan tipler değil. Abi benim etrafımda gördüklerimde işte hep problem var. Sanal kumara girmişler, bahise girmişler. Efendim işte uyuşturucu kullanıyorlar. İşte dini imanı bilmiyorlar, guslü bilmiyorlar, abdesti bilmiyorlar. Baba o senin çevrendeki sıkıntı. O genelde değil.